Merhaba arkadaşlar. Şimdi ikinci videomuza geçiyoruz. Bu videomuzda size bahsedeceğim şey şu. Devlette tıp okuyan biriyim. Türkçe tıp okuyorum. İngilizce özelde tıp okuyan birisin Doruk. Birazcık bunların farklarından bahsedelim. Zorlukları neler? Avantajları neler? Okunmalı mı? Farklı bir yola gidilmeli mi? Ki şu anda zaten yatay geçiş süreci de devam ediyor aynı zamanda. Ve Y K S tercih zamanı gelecek. Birazcık fikir olsun arkadaşlara diyorum.
Evet.
Şimdi tıp terminolojisi olarak ilk sen değerlendir, sonra ben değerlendireyim. Yani terminoloji olarak seni çok zorluyor mu? İngilizce tıp okumak, nasıl hallediyorsun dersleri? Ya da Türkçe tıp okumak ister miydin?
Terminolojiyi aslında ikiye ayırmak gerek. Bir tıp terminolojisi, bir de aslında İngilizcenin terminolojisi olarak ikiye ayıralım. Tıp terminolojisi aslında İngilizce ve Türkçe tıpta hemen hemen aynı.
Tabii, evet.
E, Latince kelimeler, anatomide de aynı şekilde. İngilizce tıpın İngilizce kısmına geldiğimde de tabii ki zorlanacağınız kısımlar olabilir. Ama terminolojide de çoğu kelime aslında kendini tekrar ediyor. Yani köken alır, buradan köken alır, şuraya gider, e, şu olur. Sürekli tekrar eden aslında bir kelime terminolojisi var.
Sirkülasyonda aslında.
Aynen öyle. O yüzden hiç İngilizce temeli olmayan birinin İngilizce tıp yazması tabii ki de bir, bir tık zorlayacaktır. Çünkü hiçbir temeli yok İngilizceye dair. Ama birazcık temeli olan birinin bile İngilizce tıp yazması ve devamında aslında İngilizce tıp serüveni çok daha bence rahat olacaktır. Yine düzenli İngilizce terminolojisi çalışmayla olur.
Ya zaten doğru çalışma başarı getirir vesaire. Bunu hep söylüyoruz. Türkçe tıp okuyan biri olarak İngilizce tıpa göre daha kolay olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendi ana dilimizde öğreniyoruz ama senin dediğin gibi genel anlamda dersler zaten Latince altyapısında işlediği için aslında orada yani İngilizce terminolojisinde ya da Türkçe'de e, olmanın çok da böyle farklı bir yanı yok. Sadece ben de sana katılıyorum. Yani hiç İngilizce bilmeyen biri İngilizce tıp okuduğu zaman en büyük sıkıntısı adaptasyon olabilir. Çünkü birinci sınıfta zaten tıp fakültesine girdiğinizde lisedeki derslerden çok çok farklı olduğu için zorluk yaşayacaksınız. Artı olarak İngilizce bilmeyen biri olarak da İngilizceye de adapte olmaya çalışacağınız için bu zorluğunuz iki kat artabilir. Ama dediğim gibi alıştıktan sonra ve nereden neyi çalışmalıyım, nasıl ilerletmeliyimi anladıktan sonra ben şahsen kendim de İngilizce tıp istiyordum bir dönemde. Ama daha sonrasında süreç beni Türkçe tıpta okutmaya yürüttü. İngilizce tıpın daha prestijli olduğunu düşünüyorum. Şahsi olarak söylüyorum.
İngilizce tıpın da aslında prestiji de bir tık Türkiye'de kalacak mıyım sorusundan çıkıyor.
Kesinlikle.
Yurt dışı istiyorum, İngilizce tıp mı okumalıyım, Türkçe tıp okursam yurt dışına çıkabilecek miyim? Herkesin kafasına dönen soru da aslında bu.
Aynen. Sen cevapla, ben de cevaplayayım kendim.
Hı hı.
Çünkü ikimiz de U S M L E istiyoruz, Amerika istiyoruz. Ee, sen nasıl ilerletiyorsun bu süreci, ben nasıl ilerletiyorum, ne yapıyorum? Bunu da konuşalım dediğin gibi.
Hı hı. Hı. Yurt dışı hayali olan bir tıp öğrencisinin bunu hem Türkçe tıpta okuyan biri yapabilir, hem İngilizce tıpta okuyan biri yapabilir.
Kesinlikle. Yani şart değil. U S M L E istiyorum ama İngilizce tıpta okumalıyım. Hayır. Böyle bir şey yok.
Şart değil. Ama tabii ki İngilizce tıpta okumanın da artıları var.
Tabii.
Sonuçta sınavlarımız İngilizce oluyor, derslerimiz İngilizce anlatılıyor. Tabii klinik kısma doğru bir tık daha Türkçe'ye kayıyor. Ama genel anlamda İngilizce seviyemiz bakıldığında karşımıza çıkacak bir İngilizce U S M L E klinik sorusunun mesela daha kolaylıkla anlayabiliyoruz. Ama tabii ki Türkçe tıpta okuyan biri olarak da sen kendini düşündüğünde de tabii ki bir İngilizce vaka sorusu karşına geldiğinde tökezleyebilirsin ama bunu çözmek de aslında tamamen senin elinde.
Tabii. Bir, bana kalmış bir şey. Çünkü şöyle, Türkçe tıpta okuyan biri olarak söyleyebilirim ki yani ben hem U S M L E hem de TUS kaynaklarıyla ders çalışan biriyim. Ve burada şunu izlemliyorum. Aslında çok büyük fark yok ikisinde. Çünkü aynı vaka, aynı dersler, yani mesela biz seninle patoloji, farmakoloji ders notlarına bakarken anatomide de aynı şekilde. Sen daha çok Robbins'i kullandığını söylüyordun. Ben daha çok TUS kaynaklarını kullandığımı söylüyordum. Bu farklılığın bence en büyük oradaki kilit noktası benim Türkçe tıp okuyan biri olarak onu daha kolay olarak tercih etmem.
Hı.
Senin de İngilizce tıp okuyan biri olarak kolay tercih etmen bu süreci ayırıyor. Ama Türkçe tıp okuyan biri olarak da U S M L E istiyorsanız şunu yapmalısınız kesinlikle. En başta İngilizcenizi daha nasıl geliştirebilirim, nasıl ilerletebilirim? Çünkü bence stepler o kadar yani çok çok zorlayacak bir süreç değil. İngilizceyi hallettikten sonra o stepleri vermek aslında bir puzzle gibi devam eden bir süreç oluyor.
Hı. Hı.
O yüzden İngilizce tıp ya da Türkçe tıp olarak ayırmak, evet İngilizce tıp da daha kolaydır ama Türkçe tıp okuyan biri de bence bunu gayet kolay bir şekilde halledebilir.
Hı. Zaten TUS'un da, U S M L'nin de ya da İngiltere'nin sınavlarının ya da diğer ülkelerin sınavlarına baktığımızda aslında konular aynı.
Kesin.
Tıp, tıp zaten her yerde tıp.
Çünkü tıp evrensel.
O yüzden yani ben TUS'a çalışmışım, U S M L'ye çalışmışım. Aslında çalıştığımız temel aynı. Tabii ki sistem olarak U S M L bir tık daha farklı, iki basamaklı oluyor vesaire. Fakat yani step bir, step iki, step üçü de oluyor. Onun dışında başka sınavlar da oluyor ama fakat temeline baktığımızda ikisinin de temeli aynı konular.
Aynı. Ee, zaten şöyle İngilizce, e, tıp, şey, yurt dışında tıp okuyan öğrencilerimizle senin mentörlük yapmışlığın var komitede. Mesela Yunanistan'dan, Fransa'dan, Azerbaycan'dan en son gelen öğrencim kimdi? Yani herhangi ülkeden
Hı.
En son gelen öğrencim Ukrayna'dandı.
Hı hı.
Ve aslında sistemleri karşılaştırdığımda tıp sistemi tabii ki bir tık farklılıklar var.
Ama işleyiş olarak galiba.
Ama işleyiş, yani işleyiş olarak küçük farklılıklar var.
Aynen.
Yani bizim aldığımız birkaç dersi daha sonraki yıllarda alıyorlar ya da kliniğe geçiş kısımları bir tık daha farklı ilerliyor bizden. Ama yine temele bakıldığında aynen öyle.
Çekirdek sistem aynı. Aynen. Peki yurt dışı kapıları, yani şöyle U S M L E için sizin yurt dışında staj yapmanız, C V geliştirmeniz çok önemli. Bu noktada İngilizce tıpın, İngilizce tıpta okumanın yurt dışı için bir katkısı oluyor mu?
Yani İngilizce tıpta okumanın yurt dışı için katkısı tamamen kolay bir adaptasyon süreci aslında.
Kişiye bak. Aynen.
Yani tamamen yine kişiye bağlı. Tabii ki İngilizceye aşina olduğumuz için okuduğumuz yıllarda mesela ben yurt dışına çıktığımda çok daha kolay adaptasyon süreci geçiriyorum. Yani birden hemen alışıyorum ülkeye.
Tabii.
Ama Türkçe tıpta okuyan biri tabii ki İngilizcesi iyi olabilir. O kişiler de daha kolay adaptasyon süreci yaşayabilir.
Ama şöyle, sözünü bölüyorum. Şöyle bir nokta oluyor orada da. Türkçe tıp okuyan biri genellikle Türkçe olarak, yani Türkçe tıp terminolojisine alışık olduğu için orada İngilizce tıp terminolojisi bir tık daha üst seviye kalabiliyor.
Evet, orada katılıyorum sana. İngilizce terminoloji kısmında da şu an Türkçe tıp e, okuyan biri olarak sana da tavsiyem bir yandan da aslında az da olsa İngilizceye aşina olman.
Kesinlikle.
Çünkü ileride de e, yurt dışı istiyorsun. Şimdiden az az da olsa en azından genel terminolojiye, kullandığımız kelimelere bir tık daha hakim olursan senin için kesinlikle daha iyi.
Kesinlikle. Zorluk derecesine geçelim ve tekrar tercih eder miyim kısmına. İngilizce tıpta okumanın zorluğuyla Türkçe tıpta okumanın zorluğunu ben yani zaten videonun başında da belirtmiştik. Eğer İngilizce seviyeniz kötüyse zorlayabilir ama diğer türlü ben zorluk seviyesi tıp fakültesi olduğu için zor olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Sen de
Aynen öyle. Tıp fakültesi zaten zorlu bir süreç. altı yıllık bir süreç. Ama bunun yanında dediğin gibi İngilizcenin işin içine girmesi tabii ki bu zorluğu bir tık daha arttırabilir. Ama dediğin gibi kişiden kişiye göre her şey değişiyor.
Bu da çok büyük bir sıkıntı değil yani. Halledilebilecek.
Aynen öyle.
Tekrar tercih eder miydim?
Kesinlikle eder.
Ben tekrar tercih eder miydim?
Eder miyim?
Etmez miyim? <laughs> Ben İngilizce tıp, yani İngilizce tıp isteyen biriydim. Gazi tıp İngilizce gitmek istiyordum ama o yol yani beni oraya götürmedi ve ben Türkçe tercih ettim. E, pişman mıyım? Değilim. Asla pişman değilim. Ama ben de İngilizce tıpta okumak isterdim. O da tamamen adaptasyon sürecim daha çok hızlansın diye. Şu an kendim bu süreci yönetmek hem baş mentor, mentörlerimizden aldığımız destekle güzel ilerliyor.
Hı hı, hı hı,
Hem de kendi çalışmalarım güzel ilerliyor ama o sürece bir yıl boyunca adapte olmakla kendi ilerletmek bir tık daha zorlayabiliyor insanı.
hı hı, hı hı.
O yüzden İngilizce tıp isterdim.
Evet,
Türkçe isteyen biri olarak.
evet.
O zaman son artık konumuza geliyoruz. Devlette tıp okuyorum, özelde tıp okuyorum.
Hı hı.
Biraz da bunların kıyaslamasına girelim diyorum seninle.
Evet, girelim.
Şimdi Devlet mi daha zor, özel mi daha zor?
Yani bu tamamen göreceli bir soru. Yani hocadan hocaya değişir, e, okuldan okula değişir, İngilizce tıp, Türkçe tıp değişir. Çok göreceli bir soru. Ama bak, genel olarak bakıldığında özeldeki hocalar bir tık daha sıkılar aslında benim görüşüm.
<laughs> Bence şu, şöyle.
Devlettekilere göre.
Devlette sınıfınız kaç kişi?
Bizim sınıfımız elli kişi.
üç yüz kişi. Bu yüzden orada eleyiciliğin artması için soruların zorluk derecesi artıyor.
Hı hı.
Çünkü şu var, yani siz burada, bu arada farklı olabilir. Asla hani şey demiyorum, sen daha kolay okuyorsun, ben daha zor okuyorum falan demiyorum ama soruların eleyiciliğini arttırmak için daha zor sorduklarını düşünüyorum devlette ben şahsen.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama tabii ki senin tarafında şu var, özelde okuyan hocalar da daha az kişiye hitap ettiği için birebir iletişim kuruyor.
Aynen öyle.
Yani seni birebir tanıyorlar.
Aynen öyle.
Bizde üç yüz kişiden bir kişiyi seçmek çok zor. Parlamanız gerekiyor orada. Ve hocanın seni takip etmesi gerekiyor. Ben bu konuda biraz şanssızım. Ee, okulumda fazla etkinlik yapan biri olduğum için ve göz önünde olduğum için bir tık şanssızım. Ama senin dediğin gibi de orada birebir iletişim zorluyordu. Bence de üç yüz kişide eleme olması için soruların zorluk derecesi artıyor diye düşünüyorum ben.
Doğru.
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 Tamam. Şimdi şu hastane.
Evet.
Ee, klinik kısmına girelim biraz. Bence preklinik konuşmaya gerek yok.
Hı hı.
Aynı ilerliyor zaten. Klinik kısmı çok önemli. Çünkü artık stajyer doktorsunuz ve hastanedesiniz. Biz araştırma hastanelerinde, şehir hastanelerinde genellikle stajlarınızı yaparken siz okulunuzun anlaşmalı olduğu hastanelerde, özel hastanelerde yapıyorsunuz.
Hı hı. Aynen öyle.
Bu noktada yine böyle küçük bir gireceğim.
Evet.
Şimdi bizim burada hasta kitlemiz herkes oluyor.
Evet.
Ve çok fazla hasta var. Çok fazla vaka görebiliyoruz. Bence bu bizim en büyük artı yanımız olduğunu düşünüyorum. Ve çok daha fazla klinikte etkin olabilme söz hakkına sahibiz. Çünkü araştırma hastanelerinde bu zaten kural. Yani stajyer doktorlar, asistan doktorlar sizinle ilgilenecek. Özel hastanede şu olduğunu düşünüyorum. E, belli bir ücret ödeyerek hizmet almak istedikleri için çok fazla imkan verilmediğini düşünüyorum.
Hı hı.
Doğru mu?
Öncelikle şöyle başlayayım. Ben de şu an üçüncü sınıf öğrencisi olarak yavaştan klinik kısımlara da geçeceğim için birçok kişiyle de konuştum. Bizim okuldan, dışarıdaki okullardan, özel üniversitelerde, devlet üniversitelerinde ve hep gördüğüm şey dediğin gibi hasta sayısının özel üniversitelerde kesinlikle azlığı. Ama şuna da bir parantez açabilirim.
İnternlük zamanında da evet anlaşmalı olduğu, özel okulların anlaşmalı olduğu hastaneler var ama bunların dışında da devletlere de gitme imkanlarınız rotasyonlarda yine olabiliyor. Yani yine sizin gördüğünüz hasta sayısı da aslında artabiliyor. Ama bu tamamen sizin tercihiniz, sizin elinizde olan bir şey. İsterseniz tabii ki de devlete de biliyorsunuz bu rotasyon döneminde. Ama bunun dışında genel dördüncü ve beşinci sınıfta stajyerlik kısmında bakıldığında evet, senin de dediğim gibi hasta sayımız az ve hastalar bir tık seçiciler.
Seçici.
Yani farkındalar oranın bir eğitim hastanesi olduğunu ama yine de para ödedikleri için bir seçicilik durumu işin içine giriyor.
Kesinlikle katılıyorum. Bir de şu, yani en zor dönem dördüncü sınıf. Hepimiz için bu. Bence yani benim düşüncem yine dördüncü sınıf devlette okumakla özelde okumak arasında büyük bir fark olduğunu düşünüyorum. Sebebi de şu. Yani mesela atıyorum acildeyken ya da bir hocanın yanındayken orada çok fazla bir insan topluluğunun olması öğrencinin üzerindeki yükü de arttırıyor. Çünkü siz o gün ders çalışması gereken bir öğrencisiniz. Aynı zamanda hocanızla birlikte vizitlere gitmek zorundasınız. Vesaire vesaire şeyler içerisinde zaman kısıtlaması yaşıyoruz. Bu noktada bence devlet klinikte de zorluğu bir tık daha üst seviye diyebilirim. Ve aynı zamanda çok büyük vakalar geldiği için psikolojik yönetimin de zor olduğunu düşünüyorum. Bir örnek verecek olursam, kendim sütür atmak için bir hastayla iletişimdeydim. Daha sonrasında hasta benim sütür atmamı istemedi doğal olarak. Çünkü ben daha henüz olarak doktor değilim. Ama bizim araştırma hastanesi olduğu için benim orada sütür atmaya hakkım var. Ve tepki gösterdi. Ben burada şunu fark ettim. Yani özelde okuyan biri olsaydım bence orada ben sütür atmaya devam etmeyebilirdim. Çünkü onun öyle bir hoca diyebilirdi. Tamam dur yapma sen diyebilirdi. Ama ben orada atmaya devam edebilirdim. Çünkü araştırma hastanesi olduğu için onu kabul ederek dedim.
Hı hı.
O yüzden bir tık daha bence bizim işin içinde olmamız artı yön diyebilirim.
Hı hı.
Özele göre.
Klinik kısımda kesinlikle senin de dediğin gibi daha çok pratik yapma imkanı da olduğu için bu sütür örneğinde olduğu gibi bana da sorarsan devlet tercihi kesinlikle daha avantajlı olacak. Tabii ki bilmiyorum internlük yılında ne kadar yoruluyorsunuz. Bu yurt dışı sınavlarına hazırlanmak için zaman kalıyor mu vesaire, bunlara da girelim birazcık.
Tabii. Girelim. Şöyle girelim. Burada bence okuldan okula yine değişiyor diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü bazı okullarda internlükte özellikle çok fazla zorlandığını kendimiz de görüyoruz gelen öğrencilerde.
Hı hı.
Bazı internlük süreçlerinde de gerçekten öğrencinin T U S ve U S M L E'ye çalışmasına izin verildiğini görüyorum. Bana katılır mısın bilmiyorum ama mesela benim kendi Okuduğum okulda TUS derecesi çok fazla var. Hastane olarak İzmir'in en köklü hastanesinde biz eğitim alıyoruz. Yani gerçekten çok yoğun bir hastane ama TUS derecesi çok çıkıyor. Demek ki devlette de bu tarz süreçler yürütülebiliyor.
Evet. Yani bu sizin üniversite için olabilir belki de ama diğer devlet üniversitelerinden arkadaşlarımla konuştuğumda o kadar yoğun olduklarını ve TUS'ta çalışmak ve kazanmak için çok daha kısıtlı böyle zamanları olduğunu hep dile getirdikleri için bu soruyu sormak istedim.
Hı hı.
Peki,
Tek bir noktaya değineceğim. Kayra hocamız var biliyorsun. Ee, Kayra hocamız da çalışırken gerçekten kazanan birisi ve derece yaptı. O zaman burada şunu söyleyebilir miyiz? Aslında yine olayımız düzenli bir çalışmaya geliyor.
tam onu söyleyecektim. Yani yine her şey sizde bitecek. Düzenli ve planlı, programlı bir çalışmayla gerçekten çok yoğun da olsanız, internlükte çok yoğun da olsanız ya da yeni başladığınız bir şartlar değişse de acil hekimi de olsanız, ambulansta çalışsanız bile yine her şey sizin elinizde.
Şartlar değişse de.
Doğru ve düzenli bir programla her şeyi başarabilirsiniz.
Kesinlikle. Bence bitirişi bu şekilde yapalım. Geldiğin için, katıldığın için, videoyu bizimle birlikte öğrencilerimize sunduğun için teşekkür ederiz. Emeğine sağlık. O zaman görüşürüz diyoruz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.